Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm, Sayın Başkanım, değerli protokol ve kıymetli katılımcılar. Öncelikle tarla günümüze hoş geldiniz. Pandemiyle gıdanın ve tarımın ne kadar önemli olduğunu öğrendik ve daha sonra Rusya-Ukrayna savaşıyla da üretimin savunma sanayinin ne kadar stratejik olduğunu öğrenmiş olduk. Havzadaki ürün çeşitliliğinin artması nakliyeden dolayı o ürünlerin market fiyatlarının düşmesine sebep olurken üreticimizin ise daha fazla kazanmasına sebep oluyor. Havzadaki ürün çeşitliliğinin zenginleşmesi her zaman küçük denemelerle başlar. Biz de ilçe müdürlüğü olarak bu kapsamda Batem'le ortaklaşa Batem Geliştirdi, Sultanhanı Yetiştiriyor ünlü kavun projesini 2021 yılında Burak Kavun çeşidiyle 9 dekarla başladık. Bu senede ünlü kavun çeşidiyle önder çiftçimiz Cengiz Ergin'in 15 dekarlık tarlasında demonstrasyon oluşturduk. Kurumumuz ziraat mühendisleri üreticimize ekiminden hasat teknik destek sağlayarak başarılı ve verimli bir üretim sezonu geçirdik. Böylelikle ilçemizde ticari olarak yetiştirilemeyen kavun ürün desenimize ekledik. Bu tarla günü etkinliğimize seneye daha geniş alanda üreticilerimizin kavun yetiştireceğini düşünüyorum. Projede emeği geçen Batem çalışanlarına, kurumumuz teknik personeline, toprağa alın terini akıtan, emeğini esirgemeyen önder çiftçimize ve katılımlarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Saygılarımla afiyet olsun.
Bir dönüm yerden kaç ton kavun üretiyorsun? Bir dönümden 15 ton kavun üretiyor. Kavunun şu anda kaç lira?
Yok, bir şey olmaz ya. Basma değil.
Sayın Müdürüm, acilen bizim alternatif ürüne geçmemiz lazım. Yoncayı bırakmamız lazım, pancarı bırakmamız lazım, mısırı bırakmamız lazım. Herkes hayvanı ne kadar o kadar yonca ekmesi lazım. Bize ne Katar'ın yoncasından, bize ne Dubai'nin yoncası. Bak bu adam 15 ton. 15 ton kaç liraymış şu anda?
15 ton.
4 liradan mı? 8 liradan mı?
5, 50, 75.
Toptanı 5 lira.
75 bin lira.
75 bin lira ediyor. Yani hakikaten güzel bir rakam. Böyle alternatif ürüne geçmemiz lazım. Teşekkür ediyorum.
Maşallah maşallah. Bayağı şimdi bu bizim ünlü mü şu anda? 45 değil mi?
Sultanhanı İlçe Tarım ve Orman Müdürü Merve Kutlu.
Geçen sene 2021 yılında Yeşiltömek çiftçimiz Cengiz Ergin'le birlikte önce 9 dekar Batem'le, bakanlığımızın eğitim yayın koordinasyonunda Batem'in işbirliğinde Burak kavununu ekmiştik. Bu sene de 15 dekarlık bir alanımızda yine Cengiz Ergin'le demonstrasyon kurduk.
15 lira.
Ünlü kavunumuzu ektik. Batem işbirliğinde Batem'in geliştirdiği yerli kavunumuz. Kavunumuzun olgunlaşma süresi diğer türlere göre 10-15 gün erkenci bir kavunumuz var.
Erkence. Erkence.
Yaklaşık dekarda 5 ton civarında, hatta 6 tona yakın bir verimimiz var.
5-6 ton civarı.
Başka?
Meyve büyüklüğü iyi, aroması güzel.
Evet. Aroması güzel. Hatta kesip böyle gösterdiğimiz de oldu. Şu an için hani türümüzden çok memnunuz.
Memnunuz. Sultanhanı Yeşiltömek Köyü çiftçilerinden Cengiz Ergin. Geçen yıl Burak kavunla başlamıştık.
Evet.
5-6 dakika. Bu sene 15 dakikaya çıkardık ünlü kavunla. Verimimiz güzel, aroması güzel. Suyu çok az isteyen bir bitki.
Dekarda ne kadar ürün alıyorsunuz?
Dekarda 6 ton civarında ürün alıyoruz.
Ekimden memnun musunuz yani ürünün hasadından?
Hasadı iyi, raf ömrü iyi.